Genel Ev Kraliçesi Matild Manukyan. İstanbullular onu Karaköy'deki genel evlerin vergi rekortmen patroniçesi olarak tanıyor. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on dörtte Paris'te doğdu. Daha sonra ailesiyle birlikte Türkiye'ye göç etti. Terzilik yaparak iş hayatına başlayan Manukyan, Karaköy'de babasından miras kalan taşınmazların içerisinde bir genel ev bulunuyordu. Genel evin işletmecisi kira ödemekte zorlanınca Matild Manukyan bu genel evin işletmecisiyle ortak oldu. bin dokuz yüz altmış üçte Karaköy'deki kırk iki genel evin otuz yedisine sahip oldu. O dönemin Başbakanı Süleyman Demirel, Manukyan'la tokalaşmaktan kaçınınca ödülünü bir başka devlet yöneticisinden aldı. Manukyan, yöneltilen eleştirilere çalmıyorum, çırpmıyorum, sattığım kadınların vergisini son kuruşuna kadar ödüyorum, demek ki namuslu vatandaşım yanıtını veriyordu. on yedi Şubat iki bin birde İstanbul'da seksen yedi yaşında kalp krizi sebebiyle öldü. yirmi bir Şubat iki bin birde Beyoğlu Üç Horan Kilisesi'nde düzenlenen törenin ardından Şişli Ermeni Mezarlığı'nda toprağa verildi.